Merhabalar, YKS 2024 tayfa sonuçlar açıklandı. Sonuçlarımıza baktık. İyisiyle kötüsüyle. Ama sizlerden çok sayıda şikayet var. Soruların yanlış değerlendirildiğine yönelik. Yani atıyorum matematikte 25 hesaplamıştım ben, 20 gelmiş ya da Türkçe'de aynı şekilde diye. Bunu nasıl teyit edeceğiz? Nasıl kontrol edeceğiz? Optik formlar yayınlanacak. Yani sizin sınavda işaretlemiş olduğunuz o cevap kağıtları, optik formlar yayınlanacak ÖSYM aday işlemleri sayfanızda. Yani ne zaman yayınlanacak? Normalde sonuçların açıklandığı gün ÖSYM bunu yayınlıyordu sevgili arkadaşlar. Yani bugün gün içerisinde cevap kağıtlarınız, optik formlarınız aday işlemleri sayfanıza düşecektir. Ben bunu sizlere duyuracağım. Yayınlandı diye. Nasıl bakacağımızı da kısaca anlatırım. Orada kontrol ettin. Eğer ki bir yanlışlık varsa gerçekten ÖSYM itiraz dilekçesi yazabiliyoruz. Yani nasıl itiraz dilekçesi yazacağız? O da önemli. Onunla ilgili bir video paylaşacağım sevgili arkadaşlar. Birkaç saat içinde bir dilekçe dolduruyoruz, referans numarası alıyoruz ve bankaya 35 lira para yatırıyoruz. Kağıdınızın tekrar okunması için. Dediğim gibi bununla ilgili bir videoda paylaşacağım. Yani size ne lazımsa arkadaşlar tercih döneminde her şey bu kanalda olacak. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.